Herkese merhabalar. Didim Akbük'teyiz. Çok güzel konumda Akbük'ün tam kalbindeyiz. 320 metrekare arsa payına sahip 3+1 güzel bir villa tanıtımı için geldik. Hemen Kazıklı ana yoluna 50 metre semt pazarı ve kurumsal marketlere yürüyüş mesafesindeyiz. Güzel iki tane burada şık bir villa yapıldı. Her birinin fiyatı 15 milyon. Biz buradaki villanın tanıtımını yapacağız. Bir tanesinde ciddi pazarlık olduğunu söyledi. Siz dilerseniz gelip burada mülk sahibiyle direkt masaya oturup pazarlığınızı yapabilirsiniz. Fiyatımız 15 milyon. Tabii ki eleştirmek hakkınız, yorum yapmak hakkınız. Fakat bazı abilerimiz, kardeşlerimiz çok ağır ithamlarda bulunuyorlar. Buranın inşaatını biz yapmıyoruz. Buranın fiyatını biz belirlemiyoruz. Biz siz daha iyi anlayın, bölgeyi tamamen daha iyi keşfedin diye video çekimlerini yapıyoruz. Bazı abilerimiz, kardeşlerimiz çok ağır hakaretlerde bulunuyor. Gerçekten bunların fiyatını biz belirlemiyoruz. Onlardan ricam eleştirmeye açığız tabii ki fiyat konusunda ama ağır hakaretler bizim keyfimizi kaçırabiliyor diyelim. Güzel bir otopark alanımız var. Hemen sağımda da güzel bir havuz alanımız var. Şelale detayı gizlenmiş. Bu da çok şık olmuş. Şuraya bir veranda yaptığınız takdirde çok kullanışlı bir hale geleceğini düşünüyorum. Evin her tarafında pencere detaylarımız var. Mutfak kısmından, oturma alanından havuz kısmına geçişimiz, erişimimiz çok kolay durumda. Yerlerimiz 60'a 120 seramik, kaymaz seramiklerle yapılı durumda. 2024'te de aşikar olduğumuz boya renkleri bu evde de kullanılmış. Balkonlarımız çok güzel. Alt katta bir odamızın olması da yaşlı anne babalarımız varsa onlara da imkan sağlıyor. Alt katta oda olması her zaman iyidir. Burada da bir çift açılır pimapenimiz var. Oradan da bahçe alanına geçebiliyoruz. Peyzaj alanımız C şeklinde dönülmüş durumda. Bütün pencerelerimizde otomatik panjur detaylarını görebiliyorsunuz. Dört köşede klima tesisatları çekili durumda. Hemen üst tarafta da güzel bir balkon alanımız var. Şimdi burada dolomit taşlarıyla güzel bir peyzaj alanı yapılmış. Genelde bu alanlar limon çamlarıyla çok fazla detay verilirdi. Otomatik sulama sistemimiz mevcut. Gül ağaçlarından hemen hemen bütün çiçeklere kadar ekili durumda. Yani güzel peyzaj alanı yapılmış durumda. Muz ağaçlarını görebiliyorum. Yani şunların çiçek açmadığı için isimlerini bilmiyorum ama bütün detaylar burada verilmiş durumda. Otomatik sulama sistemi olması da güzel bir detay. Yani kış gününde dahi yemyeşil çimlerimizi görüyorsunuz. Burada 5 adet limon çamımız var. Hemen binanın arka tarafına konumlandırılmış. Merkezi klima sistemi ve ısı pompası yerimizi görüyorsunuz. Bütün oluk Detayları da gizlenmiş durumda. Güzel olmuş. Evin hiçbir şekilde işçiliğinden kaçınılmamış. Bu alana geldiğimiz zaman tekrardan dönen güzel bir peyzaj alanımız var. Hemen ilk girişte tahmini 20 yaşında bonsai bir zeytin ağacımız mevcut. Bunlar gerçekten maliyetli. 2 adet de narenciye bitkimiz var. Biri limon, sanırım bir tanesi de portakal. Evimizin giriş alanı burası. Giriş alanına girdiğimiz zaman çok güzel bir koridor alanımız var. Merdiven kovamız da gerçekten çok geniş. Hemen bizi burada güzel bir vestiyer alanı karşılıyor. Oldukça geniş, bayağı kapakları olan bir vestiyer alanı. Renkler genelde antrasit üzerine çalışılmış. Antrasit ve beyaz. Merdiven kovamız hemen burada. Binaya girdiğimiz zaman hiçbir odayı ve salonu görmüyoruz. Sol tarafında bir alt katta banyo alanımız mevcut. Hilton lavabomuz burada. Ankastre duş setimiz. Şu yarım bir camımız var burada. Belki bu duşakabin yapılsaydı daha iyi olur diye düşünüyorum. Vastas camımız, nişimiz burada. Hemen karşı tarafta da güzel bir klozet alanımız var. Merdiven altını çok güzel değerlendirmişler. Çok güzel olmuş. Belki merdiven kovamızın betonu burada ama bizi hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Kapı renklerimiz çok güzel. Kapı modellerimiz çok iyi seçilmiş durumda. Evin iç rengi de herhalde ıtır 60 diye geçiyor bu renk. Çok güzel. Evin hiçbir odasında avize detayı yok. Görmüş olduğunuz şerit ledlerle yapılı durumda. Pimapenlerimiz bayağı büyük. Tavandan, yerden tavana kadar çıkıyor. Alt kattaki odamız tahmini herhalde 12-13 metrekare civarlarında. Tavan yüksekliğimiz çok güzel. Yani alt katta oda olması gayet güzel. Salon alanına girdiğimiz zaman iki kanatlı bir kapımız var. Kapıdan içeriye girdiğimizde gerçekten standartların üstünde bir salon alanımız mevcut. Burada eşyalarınızı istediğiniz gibi yayabiliyorsunuz. Klima tesisatlarımızın hepsi çekili durumda. Onlar da tek noktada toplanmış. Pimapenlerimiz oldukça büyük, oldukça güzel, kullanışlı bir şekilde yapılı durumda. TV prizimiz hemen karşıya konumlandırılmış. Evin bütün petek boruları da çekili durumda. Üst kata baktığımızda led ışık detaylarını görebiliyorsunuz. Mutfak alanından havuza erişimimiz çok kolay. Dilerseniz de oturma alanından da hemen geçiş yapabilirsiniz. Ev gerçekten çok kullanışlı. Mutfak alanına döndüğüm zaman ortada bir barımız mevcut. Karşısında da antresit renklerinde bir mutfak dolabını görebiliyoruz. Çimstone tezgahımız mevcut. İki dolap arası da çimstone'la devam edilmiş. Buzdolabı alanı da hemen buraya konumlandırılmış. Yani güzel. Hemen buraya geldiğimiz zaman da çekmece detayları da barın alt tarafına yerleştirilmiş. Salon alanı gerçekten çok güzel, çok kullanışlı. Eşyalarınızı çok rahat bir şekilde yayabilirsiniz. Herhangi bir problem yaşamayacağınızı düşünüyorum. Merdiven kovamız çok güzel.
Hemen burada kocaman bir vastas camımız var. Gün ışığı alsın diye mermerlerimiz de Bursa mavisi olarak yapılı durumda. Üst kattaki koridor alanına geldiğimiz zaman da alt kattaki gibi burada da bir vestiyer alanımız var. Termosifon alanı ve çamaşır makinesi buraya yerleştirilmiş. Yerlerimiz 60'a 120 seramik. Güzel bir koridor alanı, gayet kullanışlı. Hemen birinci yatak odamıza geldiğimiz zaman 15 metrekare büyüklüğünde bir yatak odamız mevcut. Güzel de bir camımız var. Camlarda tekrar edeyim, hepsinde otomatik panjurumuz mevcut. Hemen ebeveyn banyosuna bakalım. Ebeveyn banyosunda da 60'a 120 seramik detaylarını görebiliyoruz. Bu alan çok güzel gerçekten. Yaklaşık 1,5 metre ankastre duş setimiz, nişimiz, vastas camımız duvardan duvara siyah tercih edilmiş bir duşakabini görüyorsunuz. Visam'ın gömme rezervuarı Hilton lavabo da hemen buraya koyulmuş durumda. Odalar gayet kullanışlı. Ana yatak odasına geçelim. Ana yatak odasında da ebeveyn banyomuz mevcut. Burası tahmini 25 metrekare civarlarında. Gayet güzel. Burası hemen ebeveyn banyosu. Şu alanda ana yatak odası. Şurada bir alan var, boşluk alanı. Dilerseniz şu alanda kendinize gömme dolap yapabilirsiniz. Burada bir Fransız balkonumuz var. Antrasit renklerinde bütün pencerelerimiz. Karşıda da balkona çıkan iki kanatlı gene pimapenini görüyorsunuz. Yatak başlığı bu şekilde düşünülmüş. Hemen üst tarafı da klima tesisatları çekili durumda. Bir ebeveyn banyosuna bakalım. Gene ankastre duş seti, nişimiz standart. Hepsi aynı modelde yapılmış. Klozet alanımız burada. Hilton lavabomuz da burada. Tabi odalarda banyo olması büyük avantaj diye düşünüyorum. Keşke herkes bu şekilde yapsa. TV prizimiz karşıda. Bunların hepsi de Vico marka. Gerçekten işçilikten kaçınılmamış. Gayet de kaliteli yapılmış. Buraya geldiğimiz zaman odalardan daha büyük bir balkon alanını görebiliyoruz. Antrasit gene burada. Korkuluklarımız mevcut durumda. Hemen alt kattaki gibi veranda alanlarında kullanılmış 60'a 120 seramiklerimiz mevcut. Ev kullanışlı, fiyatı 15 milyon. Fiyat eleştirmeye açık, yorumlara açık fakat ağır yorumlar yapmayın. Sizden ricam bu. Oda büyüklüğünde bir veranda alanımız var. 15 metrekarenin üstünde. Dediğim gibi erişimimiz çok kolay. Akbük'ün tam kalbindeyiz. Hemen alt tarafında lokal bir market var. Onun altında kurumsal marketler, fırınlar, semt pazarına çok yakın bir durumdayız. Yani doğayla iç içe olacağınız çok güzel bir lokasyondayız. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.